Merhaba arkadaşlar. Evet, medyanın endüstrileşmesinden bahsedeceğiz bu hafta. Geçen hafta da medya işletmeciliğinden bahsetmiştik. Onun devamı gibi düşünün. Şimdi dünyada kapitalizmin bir uzantısı olarak ortaya çıkan liberal ekonomik yaklaşımlar Türkiye'de çok partili hayata geçtikten sonra uygulanmaya başladı. Yaşanan özelleştirme, tekelleşme, çıkar ilişkileri, kar odaklı ticari ilişkiler her yönüyle ekonomiye bağlı olan medyayı da etkiledi ve zamanla dönüştürdü. Şimdi Türk basınının geleneksel yapısını kırmasında önemli rol oynayan bu liberal ekonomik süreçle oluşan tüketim çılgınlığı da ve popüler kültürün etkisiyle de magazin, eğlence, işte güldürüye dayalı e, etkinlikler de medya ürün içeriği oluştururken önemli dikkate alınmaya başlanan mecralar, etkiler olmaya başladı. Şimdi Türkiye'nin özellikle bin dokuz yüz seksen sonrasında yaşadığı değişim ve dönüşüm sürecine baktığımızda buna göçler de dahil, değişen demografik yapı da dahil, çok kısa zaman dilimleri arasında çok büyük değişimler olduğunu görüyoruz. Gerek dünya konjonktürünün, gerekse on iki Eylül müdahalesinin getirdiği şartlar neticesinde Türkiye her alanda kesin ve geri dönülmez şekilde liberalizme geçmişti. Özellikle ekonomik, siyasal ve kültürel alanlarda e, toplumun e, bu türlü geçişi sonucu medyada bu sürece ayak uydurmuş ve dönüşmüş oldu. E, günümüzün en büyük medya organlarının patronu, patronları e, bu artık şu şekilde söylemişti. Artık geçmiş dönem kapanmış, e, medya kuruluşlarının büyük sanayi şirketleri ve holdinglere bütünleşik olduğu bir dönem açılmıştır dediler kendileri zaten. bin dokuz yüz seksen yılında Batı ile uyumlu ekonomik düzenlemeler yapma yoluna giden hükümet, yabancı sermayenin Türkiye'ye girişini daha fazla kolaylaştırmak için yirmi dört Ocak kararlarını aldılar. Liberal bir yapıda ekonomik yaşamı şekillendirmeye çalışılan bir dönemdi bu. E, yapılan ekonomik düzenlemelerin toplumda olumsuz sonuçlar yaratmasının ardından hükümetin bu tutumu üzerlerindeki baskı nedeniyle eleştiremedi medya. Üzerinde baskı vardı ve bu başarısızlığı eleştiremedi. Eleştiri ve denetim görevlerini yerine getiremez hale geldi. bin dokuz yüz seksende yaşanılan askeri darbe beraberinde medya üzerinde baskı rejimini de getirdi çünkü. Ve bunu takiben de basının da etkisiyle e, toplumun siyasi yaşama dair bilgilendirilmesinde sorunlar yaşanmaya başladı. E, bunun yanında da serbest piyasa ortamının rekabetçi koşullarında onun da etkisiyle e, hareket etmek durumunda kalan fikir ve kitle gazeteleri daha fazla okuyucuya ulaşmak için magazinsel e, içerikli haberler yapmaya başladı. E, bu gelişmeler sonucunda da yazılı basın hedef kitlesinin dikkatini daha fazla çekebilmek, reklam, ilan, afiş, e, işte e, kar elde edilmek amacıyla yayınladıkları haberlerin sunumunda değişiklikler yapmaya başladılar. seksen döneminde Türkiye'nin siyasi, özür dilerim arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, bir dakika, pardon. Şimdi bin dokuz yüz seksen sonrasına bakalım. bin dokuz yüz seksen sonrasında her alanda olduğu gibi medya sektöründe de arkadaşlar bir yaprak dökümü başladı. Gazeteler birer birer kapanmaya başladı ve bu süreçte güçlü mali ve finansal yapıya sahip olanlar, e, reklam geliri elde edenlerin ayakta kalabildiği, diğerlerinin ise piyasadan çekilmek zorunda kaldığı bir aşama haline geldi. Gazetelerin mülkiyet biçimlerindeki bu yeniden yapılanma süreci e, basın alanında tekelleşme olgusunu da beraberinde getirdi. Özellikle e, işte bin dokuz yüz doksan yılında ekonomik gerekçelerle basın hayatından çekilen gazeteler oldu. bin dokuz yüz seksen sonrası basın, basında magazinleşme nasıl oldu? Demokratik e, bir siyasi düzenin bireysel temel hak ve özgürlüklerin toplumda yer edinmesi açısından önemli tarihsel süreç, e, önemli tarihsel süreç geçirdi Türkiye. Çok partili sürecin hayata geçirilmesi ve uygulanmasıyla ortaya çıkan sorunlar vardı ve bu yüzden büyük zorluklar yaşandı. Çok partili dönem bin dokuz yüz kırk beş yılından itibaren Türk siyasi hayatının e, seçimlere çok partili olarak gidilmesiyle başlıyor, başlıyor biliyorsunuz. Çok partili bir hayata geçişle birlikte bir türlü sağlanamayan muhalif kanatlarla iktidar arasındaki demokratik siyasi yapıya arka arkaya gelen askeri darbelerle e, zemin hazırlanmış olmuş oldu. İşte muhalefet ve yönetim arasında yaşanan iktidar savaşları sonrasında tarafların çeşitli yollarla güç elde etme ve birbirlerine karşı kullanma çabalarına neden oldu. Sosyal ve kültürel yaşama dair değişmelerin hızla yaşandığı bu dönemde yayınlanan haber, yazı, makale gibi yayınların da bu gelişmelerden üzerine düşen payı aldı tabii ki ve içeriklerin ciddiyetten uzaklaştırılarak magazinleştirildiği görüldü. bin dokuz yüz seksen sonrası süreçte ağırlıklı olarak iş adamlarının sahibi olduğu, işte patronların sanayi, ticaret ve gazetecilik mesleğinin dışındaki alanlardan geldiği medya kuruluşlarında var olan ve üretilen haberlerde sermayeyi koruyucu, gündemi değiştirici, ciddiyetten uzak yayınlar yapılmaya başlandı. Genel olarak medya içerikleri on iki Eylül döneminin siyasal yasakları nedeniyle e, ülke gündemini oluşturan özgürlük ve demokrasi içerikli haberler yerine eğlendirici, günü işte günü kurtarıcı, magazinsel, gazete sayfalarını doldurmaktan ibaret e, magazinsel haberlere dönüşmüştü. E, bu tip yayınların toplum tarafından da ilgi görmesi elbette bu, bu sonucunda e, daha çok ağırlık verilmeye başlandı ve yaşanan bu süreçte e, demo, magazin dozu sürekli artarak bugünkü seviyesine geldi. E, peki medya dışı sermaye nasıl yayın, e, yayıncılığa girdi? E, toplum yaşamında Gerek basılı gazeteler, gerek online gazeteler, haber alma ve eğitim, bilgilenme gereksinimlerinin karşılanması için yaşamımızın vazgeçilmez öğeleri. Medya kuruluşları kendi kendine yeten, sürekli büyüyen, kendi kurallarını kendisi koyan, büyümek için kullanabileceği çok geniş güç alanları olan kuruluşlar. E, tabii sanayileşmenin getirdiği bir sonuç olarak sermayenin hızla büyümesi, her alanda sadece güçlü olanın varlığını sürdürebildiği yoğun rekabet ortamına yol açtı. <laughs> Özellikle hızla gelişen teknolojik gelişmelerin üretim alanlarını etkilemesi ve üretimi daha az maliyetli, daha çok karlı bir hale getirmesi işletmelerin teknolojiyi takip etme zorunluluğunu getirdi. Teknolojiyi üretimlerine entegre edemeyen işletmelerin de rekabet gücü azalmış oldu. E bunun sonucu olarak da piyasada varlığını sürdüremediler. E, piyasada varlığını sürdürmek isteyen medya kuruluşları da büyüyebilmek için birer ekonomik güç olmak zorunda kaldılar. E, ayrıca sermayenin medyayı karlı bir alan olarak görmeye başlaması da e, kendi ürünlerinin pazarlamasını ve reklamını sağlamak istemesi ve reklam sektöründen daha fazla pay almak istemesi, bunun yanında medyayı gerek siyasal alanda e, gerekse iş alanında bir baskı unsuru e, olarak kullanmak istemeleri bu alana girmelerinin diğer nedenlerinden sayılabilir. E, seksenlerde başlayan e, ve sonrasında hızlanan medya dışı sermayenin işte devreye girmesiyle yayıncılık anlayışı da dönüşüme girdi. E, işte holdinglerin, e, büyük sermayenin medyada yer alması bin dokuz yüz doksanlı yıllara gelindiğinde daha da artış gösterdi. E, Türk medya dünyasında önceleri medya sahibi ailelerin soyadlarıyla anılan medya kuruluşları daha sonraları holding isimleriyle anılmaya başlandı. E, holdingleşen medya kuruluşları ve e, medya dışında işlerle ilgilenen patronların daha fazla kazanmak, daha fazla kar elde etmek amacıyla haberden önce reklam ve ilana önem vermeleri bu dönemde medyanın yaşadığı önemli sorunların başında e, gelmekteydi. E, Türkiye'de bin dokuz yüz seksen beş ve seksen dokuz yılları arasındaki reklam harcamalarının onda birini medya kuruluşları harcamış arkadaşlar. Medya kuruluşları doksan, bin dokuz yüz doksan yılında televizyon kanallarında gösterilen reklamların sektörel analizinde üçüncülükten ikinciliğe yükselmiş. seksenli yıllara döndüğümüzde seksenli yıllarda başlayan bu magazinleşme olgusunun devamı olarak nitelendirilebilecek başka bir gelişme de seksen beş yılında başladı. E, basında öncelikle renkli bir e, Asparagas haberler yapan magazinsel e, gazeteler çıkmaya başladı. doksan bir yılında siyasi işte belirsizlik havası, burada işte ko- siyaseten koalisyonların gelmesi, işte öldürülen gazetecilerin olması, işte Uğur Mumcu vakası gibi gibi şeyler elbette ki medya kuruluşlarında belli ölçüde etkiledi. Şimdi yazılı medyaya baktığımızda toplumu yönlendiren en etkin medya araçlarından biri de yazılı medya. Sadece televizyon değil. İnternet tabanlı medya araçları ve televizyonda her ne kadar etkin olsa da her geçen gün gücünü arttırsa da yazılı medya toplum üzerindeki etkisini hala sürdürüyor. Özellikle gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkelerde yazılı basının etkisi çok güçlüdür. Yazılı medya araçları günlük, haftalık, aylık ve iki aylık, üç aylık gibi periyotlarda basılan süreli medya araçları arkadaşlar. Gazete, dergi ve bültenler gibi iletişim araçlarının oluşturduğu bir e, yazılı medya diyebiliriz. Ee, ekonomi, kültür ve daha başka konularda haber ve bilgi vermek için yorumlu veya yorumsuz, her gün veya belirli zaman aralıklarıyla çıkarılan yayına yazılı medya diyoruz. Gazete kelimesinin kökeni on altıncı yüzyılda İtalya'da kullanılan para birimine dayanıyor arkadaşlar. O dönemde İtalya'da gazeteler bir gazetta karşılığında halka satılmaktaydı. Bir para birimiydi gazetta. Gutenberg'in matbaayı keşfiyle hem dünyanın hem de yayıncılığın kaderi değişti tabii ki. Seri üretim e, kitapların özellikle de gazetelerin halka ulaşması kolaylaştı. Artık e, haber kitlelere daha çabuk ulaşabiliyordu. Yayıncılık eskiye oranla kolaylaşmıştı. Beden gücünün yerini baskı makineleri almıştı. E, bu da gazetelerin etki alanını genişletti, onları daha güçlü hale getirdi. E, diğer taraftan tarihe ışık tutan yazılı eserlerin arşivlenmesi kolaylaşmıştı. Haber ve bilgi daha kalıcı hale gelmişti. Ancak <clears throat> gazeteciliğin tam olarak uyanışı on altıncı yüzyılda olmuş. Matbaanın öncelikli olarak Orta Çağ e, sürecinde işte dini kitapların basımına ağırlık vermesi ve skolastik düşüncesini e, baskı olarak gazeteye yeteri yatırımın yapılmamasına neden olmuş. Bu dönemin e, getirdiği ağır şartlar girişimcilerin gazeteciliğe mesafeli yaklaşmasına neden olmuş. E, on yedinci Yüzyılın ikinci yarısından sonra da Avrupa'da ilk düzenli günlük gazeteler çıkmaya başlamış. E, literatürde modern anlamda ilk gazete e, Salzburg'da haftalık olarak Almanca yayın, yayınlanan e, Relation Other e, Zeitung e, diye adı geçiyor zannediyorum. Bu şekilde bin altı yüz dokuz yılında yayınlanmış. Ee, zaman içinde tabii ki gelişen teknolojiyle birlikte gazete sayıları da artmış. Siyasal, sosyal, ekonomik, kültürel konuları değinen gazeteler halkın bilgilenme ihtiyacını karşılamaya çalışmışlar. Bu bağlamda özgür, tarafsız ve objektif bir yayıncılık anlayışıyla hizmet verilmeye çalışılsa da hem iktidarlar hem de yayın organlarının patronları tarafından gazeteler kişisel çıkarlar için kullanılmıştır. E, belirlenen ideoloji ve çıkarlar doğrultusunda topluma propaganda yapılmış, toplumda yönlendirmeye çalışılmıştı. E, işte bu, bu çerçevede e, bilinçli yapılan haberlerin yanında pek çok haber de es geçilmişti. Tarih asparagas haberlerle doludur. Eksik bilgiler, çıkarlar doğrultusunda haberleştirilir, yalan haberler üretilerek e, topluma yön verilmeye çalışılır. E, gazeteler günlük bilgi ve haber aktarımının yanı sıra toplumların da okuma alışkanlığının da büyük e, rol oynar aslında. İşte fiyatlarının uygunluğu, taşınabilir bir medya e, aracı olması e, avantajlarıdır. E, günlük hayat için e, boş vakitlerde dinlenme, eğlence yerlerinde okunan e, gazeteler farklı fikir ve düşüncelerin aktarımına da e, rol oynar. İşte köşe yazarlarının gündeme, siyasete, kültüre, sanata dair görüşlerini kamuoyuyla paylaşmalarını sağlar. Aydınların fikirlerini halka aktarmasını da sağlar. Peki niçin gazete okuruz? Şu gereksinimler için, dünya hakkında bilgi sahibi olmak için, günlük işlerini, günlük hayatı öğrenmek için, dinlenmek için, sosyal statü sağlamak için, toplumda sosyal bağlantı kurmak için, eğlenmek için gibi. <coughs> Gazeteler, televizyon gibi geri dönüşümü kısıtlı olan tek yönlü iletişim araçlarıdır. E, dijital yayıncılıkla bu durum kısmen çözülse de yazılı medya aracı olarak e, gazeteye geri bildirimler işte mektup, mail ya da fax ya da <laughs> telefonla olabiliyor. Bu geri bildirimler ile dolaylı olarak gazeteyle iletişime giren okuyucular hızlı geri dönüşler alamıyorlar. Çoğu zaman da elleri boş dönüyorlar. E, radyonun ortaya çıkmasıyla e, etkisini yitirmeye başlayan gazeteler televizyon ile ikinci bir sarsıntı yaşamış oldu. E, önce işitselliğin, sonrasındaysa Görselliğin, haber ve bilgiyi sunumu e, okumayı daha geri plana e, itmiştir. E, konformist bir çizgide ilerleyen bu yaşam sürecinde okuma eylemi insanoğluna giderek daha zor gelmiştir. Hazır ve kolay anlaşılan işitsel ve özellikle görsel araçlar insanoğluna daha cazip gelmiştir. Günümüzde e, bir kitap okumaktan fazla YouTube e, videosu dinleyip öğrenmeye çalışan insanların sayısının fazla olduğu gibi. Evet, yeni medya ortamlarına olan e, ilginin artması, e, artmasına rağmen ülkemizde yazılı basın hala aslında etkinliğini koruyor arkadaşlar. Hala e, pek çok ulusla bölgesel ve yerel gazete ve dergi faaliyetlerini sürdürüyorlar. E, son yıllarda gazete sayılarında bir düşüş olsa da <clears throat> dergi sektöründe bir canlanma söz konusu. Ancak yazılı basının en büyük sorunu hala finansal sorun. Reklam gelirlerinin azlığı, toplumun gazete okuma alışkanlığını bırakması, finansal açıdan yazılı basını güçsüz bıraktı. Eskiden kapılarımızın önüne gazeteler bırakılırdı, abone olurduk. Şimdi elbette ki telefonlarımızdan, tabletlerimizden okuyoruz. Daha hızlı ulaşıyoruz. <coughs> Dergi sayısındaki artışa e, tabii ki insanların daha spesifik alanlara e, ilgi duyması diyebiliriz. Şimdi basılı gazeteden sanal gazeteye dedik. Önceden dedik kapılarımıza abone olduğumuz ekmeğimizle beraber, hatta ekmeğimize sarılı bir gazete gelirdi. Artık internetten okuyoruz. Peki basılı gazeteden sanal gazeteye nasıl geçtik? Basılı, ya yazılı basın için yapılan e, gelecek öngörülerinden biri de yakın zamanda yazılı yayınların yok olacağı ve artık gazetelerin yazılı değil de internet ortamında sanal olarak e, yaşamını sürdüreceği yönünde. Evet, katılabiliriz. Çünkü bu bağlamda gazetenin tamamen bırakacağını e, savunanlar e, işte iki üç yıl e, bir e, süreçten geçeceğimizi düşünüyorlar. E, bu biraz daha bence benim okumalarıma göre sekiz on yılı bulacaktır. Evet, e, yazılı basın bir yerde bitecek ve tükenmeye başlayacak ama bu o kadar da kolay olmayacak. Çünkü biz geleneksel medya araçlarına çok bağlı bir toplumuz. E, bu öngörü doğrultusunda da çalışmalarını hmm, sürdürecekler tabii ki geleneksel e, yayıncılarda. Aslında süreç iki yerde de aynı. Kişiye özel haber ve doğru, özel habere ve reklama doğru yönlendirmek. İşte bu da özelleştirilmiş ya da kişiselleştirilmiş gazete olarak karşımıza yeni bir yayın olarak ortaya çıkıyor. İnteraktif, okuyucunun beğenileri ve ilgi alanları doğrultusunda şekillenmiş. Ona özel ve özgün içeriğe sahip yayınlar. Yani şu an e, ne aratıyorsanız internette haber sayfalarında daha çok o karşınıza çıkıyor. Dolayısıyla özelleştirilmiş bir yayına, gazeteciliğe sahip olmuş oluyorsunuz. Şimdi e, yazılı ve sanal medya arasında zorunlu bir uzlaşma hmm, da olabilir. E, yani aslında iki tarafta şunu sormalı. Nasıl yaparız da birbirimizi destekleyerek bir arada yaşarız? Geleneksel medya ve yazılı, yazılı medya ve sanal medya. Bu soruya cevap arayarak çözüme ulaşmalıyız bence. Ee, veri gazeteciliği kavramı da var ama gazetecilik dersine yaklaşmak istemiyorum açıkçası. Tabii ki medya ve toplumu anlatıyoruz. Medyanın varoluşunu yazılı, sanal e, ve teknolojik anlamda medyanın gelişmesini söylemek zorundayız. Topluma etkisini de söylemek zorundayız ama çok da gazetecilik alanına girmek istemiyorum. Ee, şimdi geçen derslerde işletme kavramından bahsettik. Basın işletmeciliğinden. Şimdi basın işletmeci işletme, insanların ihtiyaçlarını karşılamak üzere neydi? Doğal kaynak, emek, sermaye ve organizasyon olmak üzere üretim faktörlerinin uyumlu biçimde araya, bir araya gelmesinden oluşan bir kuruluştu. Yani ekonomik değer taşıyan mal ya da hizmeti üretildiği veya pazarlandığı ya da her iki eylemin birden yapıldığı kuruluşa işletme diyorduk. E, basın işletmeleri haber ve fikri üreten ve kültürel endüstri içerisinde yer alan hizmet organizasyonları olduğuna göre e, basın işletmelerindeki temel amaç kültürel, sosyal, ekonomik işte ve politik açıdan kamuoyu oluşturmak, e, bilinçlendirmek ve şekillendirmek. Ancak ideal sayılan bu durumdan uzaklaştıkça temel amaç karlılık oluyor tabii ki. Basın işletmeleri de diğer bütün işletmeler gibi kar elde etmek amacıyla kurulmuş işletmeler elbette. Ee, bunu zaten geçen ders uzun uzun açtık diye hatırlıyorum ben. Ee, medya endüstrisi kavramı, medya işletmeciliği, basın endüstrisi bunlardan ibaret. Ee, bir hegemonyaya hizmet eden, medya patronlarına hizmet eden ideolojik çizgiden ibaretler günümüzde de böyle. Yani özetle şu konularda e, gerek dünya konjektürünün dayatması, gerekse bin dokuz yüz seksen öncesi dönemde yaşanan siyasal, kültürel ve ekonomik koşulların, işte bin dokuz yüz seksen darbesinin Türkiye'de yaratmış olduğu ortam nedeniyle geleneksel yayın yapan medya organlarının hızla dönüşmeye başlaması ve endüstriyel işletmeler haline gelmesini konuştuk. Ee, tabii ki büyüyen ve büyük endüstri şirketleri haline gelen medya organizasyonları da e, hızla yayıldı, değişti, dönüştü. Dünyada ve Türkiye'de gazetecilik e, önemli medya organlarından biri dedik. Gelişen teknolojiyle kendini yenileyen gazeteler toplumun haber alma ve bilgilenme ihtiyacını karşıladılar. Ve bu noktada gazetecilik kavramı, gelişimi e, ve özellikleriyle e, anlattık bu kavramı. Bir gazeteci, e, yani gazetelerin, e, gazetelerden daha doğrusu ne beklentiyle gazete alıyoruz, bunları konuştuk. Yeni medya ortamları ile birlikte ortaya çıkan e, süreçten bahsettik. E, dolayısıyla şimdi sırada medya endüstrisinin yanında görsel, işitsel e, medyayı anlatmaya geldi. E, işte televizyon tarihi, ilk yayınlar ne zaman oldu, televizyon yayıncılığının biçimsel türleri vesaire. E, podcastler, e, mobil öğrenmede podcast vesaire, bunlara değineceğiz. Ama ne zaman değineceğiz? Bir sonraki derste değineceğiz arkadaşlar. Evet. Bakıyorum. Bir sonraki ders, evet, değineceğiz bunlara da. Görüşmek üzere arkadaşlar.